Selam dostlar, bugün Brawl Stars'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün yeni bir etkinlik gelmiş, Av Partisi diye ona gireceğiz. Ama oyuna girmeden önce abone olup like atmayı unutmuyorsun kardeşim, tamam mı? Evet, söylediğime göre girebiliriz. Dynamike'la girmeyeceğim, Poco'yla gireceğim. Poco'nun hem görevi var hem de etkinliğin görevi var, onu yapacağız. Girelim o zaman kardeşim, hadi. Amerikan başkanı daha herkesi devreye sokun. Uzaylılar tarafından kaçırıldım, hadi. Ben mi kırayım kardeşim buraları? Ne var karşıda? Ben niye bakmadım ki? Şurada, şurada, şurada. Uf, Shelly varmış ha. Gel, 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 gel. Hayırdır lan sen? Sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Yalnız arkasına geçiyor onun. Hiç vuramıyoruz da ya. Of. Çok güzel aldı ya. Tek at. Al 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 al.
Get the party up, get the party up.
El Primo. Bak bunu alabiliriz kardeş. Bu sefer hüsranla bitmiyor, tamam mı? Başımız eğik bir şekilde lobiye dönmüyoruz. Bu sefer başımız dik şekilde lobiye dönüyoruz. Gururla. Dur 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 dur. El Primo'ya bak. Çok atak oynuyor yalnız ha. Sen çok cesursun yiğidim. Gel buraya gel. Gel la buraya. Al sana şeyle. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Kaçırma onu.
Nereye kaçıyorsan? Nereye kaçanın amına koy.
Kaç kaldı? yirmi bir alıyoruz alıyoruz. Öldü bu. Senin gibi internetin var ya, ben amına. Hay internet gibi. Aldık. Hadi Shelly. Frank Binek var ya, bizim kadro var ya, katliam katliam hadi. Katliam tim alıyoruz bunu.
Avcılığın birinci kuralı. Kurduğun kapanı av fark etmeyecek. Fark etmedi. Kaç. Buraya. Biz seni alacağız yani. Senin kaçışın yok. Sen var ya ölüm feleğini imzaladın az önce. Ölüm feleğini. Uf, bak bak köşeye sıkıştı bak. Ağlıyor bak ağlıyor. Gel buraya gel. Gel gel gel. Aldık bunu. Tamam hadi. Goodbye. Colt var ya. Colt sen yani hata yaptın ya. Hata yaptın ya. Biz de yüzleşmeyecektin oğlum sen. Bitirdik yani seni, haberin olsun. Ağlatacağız seni, ağlatacağız. Burada. Koş oğlum koş. Dal üstüne dal. Toplanalım, bir araya gelelim. Ayrı ayrı durma. Ayrı ayrı durma. Toplu dalıyoruz. O alan hasarı veren bir karakter değil oğlum ya. Toplu daldık mı o bitti ya. Hay ben sizin. Abi niye arkada bekliyor ya bunlar? Go'ya bak, arkadaşı kuru kafa kırıyor. Şşş. Diablo ne yapıyorsun orada? Gel gel. Yığıldık mı? Yığılmadık. Bu sefer alıyoruz yani. Ama sen beklersen alamayız ki oğlum. Oyna lan. Burada burada burada. Oto spam işe yaramaz kardeş bende. Buraya geliyorsun sen. Alamıyor alamıyor. Aldık onu aldık onu. İndirdik onu. Vur ona vur ona vur ona. Aa! Adam olacaksın oğlum. Karşımızda tekrardan bir Colt. Gel buraya Colt. Şuraya sıkıştır bunu. Gel buraya gel buraya. Haydi. El Primo bas, El Primo bas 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 bas. Öldü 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 öldü. Kurtuluş yok onun.
Sorun etme.
Oba. Sizin iş gelen var mı başka? Başka delikanlı var mı gelebilecek? Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Delikanlıları görelim. Delikanlı etiketleme postu, hadi gel buraya. Toplu gelin oğlum. Toplu gelin de bir. İnci gibi bir dizeyim size hadi. Şeli nereye kaçıyorsun ya? Al sen bunu al reis ya. Oba. Tarete mi öldün sen? Ne yaptın ya? Buradayım hadi ama. Biraz zorlayın ya. Çok basit oldu bu. Yanlış yer kardeş. Al sen bunu. Aldın mı kardeşim? Evet, geliyor musunuz? beş saniyede alabileceğiniz mi beni? Tabii ki de hayır. Herkes de Colt alıyor abicim, bu ne ya? Ölmeden, ölmekten bıkmadınız mı siz Colt'la? Hayır, daha kaç tane Colt öldürmek zorundayız ya? Gel buraya, gel buraya. Aynen karşıda adam. Sıkıştır onu. Hoppa. Burada bak. Hop yedi bir. Dur bana. Of. Al onu, al onu, al onu. Vur ona, vur ona.
Helal olsun lan. Gel buraya dayı. Dayı gel buraya dayı. Çıldırtma beni dayı gel. Aa burada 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 burada. Yalnız ne vurdu lan o bana? Gel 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 gel. Al hepsini yedi yalnız. Hepsini yedi. Yemedi ya lan. Bunu yedi ama. Öldü o. Nerede o? Oğlum öldük daha.
Vay yine mi keder, ama artık yeter. Yine kapıda kara geceler.
İyi iş yaptığımı sandım. Fakat yapamadım kardeş. Son dokuz canı vardı ama vuramadım kardeş. Vursaydım eğer indirdiydim onu. Kardeş burada burada. Aa buradaymış. İndir indir indir, o gitti gitti o. Gitti o. Gel buraya gel buraya. Neredesin lan? Burada. Gelsin gelsin. Yedi o. Yedi o. Bunu da yedi. Al bu tariti al sen. Bunu da yedi. Bunu da yedi. Bas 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 bas. O bunu da yer, bunu da yer, bunu da yer. Al bunu da al.
Vay yine mi keder, ama artık yeter. Yine kapıda kara geceler vay. Çileli başın ortasında kışın.
Oo, Dynamike. Kardeşim senin karşında Dynamike Pro'su var ya. O karakteri kullanmak ne ettin lan it. Şşş. Reis şaka yaptık tamam mı? Şş, şakadan da anlamıyorsun ha. Anam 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 reisime bak reisime. Nasıl da bir gaza geldi la öyle ama o karakterle burada iş yapman neredeyse imkansız. Biri taret mi lazım dedi. Hemen geliyorum kardeşim. Buyur adresi teslim al bakayım.
Ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Buyur. elli sekiz saniye yirmi dört can. Biz de abi bu oyun. Vermiyoruz yani. Ne oldu lan ona? Geldi ya. Eğlenceli moddu. Ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir kardeşlerim hadi. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.